Domates yerine ejder meyvesi dikti, kadın girişimci Sakarya'yı tropikal meyveyle buluşturdu.
Bunu yeni fide olarak ekmek için fazla dallarını buduyoruz.
Sakarya'da çiftçilik yapan Zeynep Yiğit, domates ektiği serası için ata tohumu ararken tropikal meyve pitaya ile tanıştı.
İnternette araştırırken e, ejder meyvesini gördüm. E, çok hoşuma gitti. İşte e, araştırmaya başladım. Acaba dedim Sakarya'da olur mu olmaz mı? Akdeniz'de yetiştiğini gördüm, e, öğrendim. Nasıl yetiştirildiğini, işte hangi iklim şartlarına ve hangi sıcaklık, e, işte ne kadar su istediği, ne, ne gübresi istediği e, ve hangi e, sağlığa hangi faydaları olduğunu öğrendim.
Adapazarı'ndaki serasında deneme üretiminde başarılı sonuçlar alan kadın girişimci, yüz elli pitaya fidesinden yüz elli kilogram verim elde etti.
Tomurcuk gördüğümüz anda bile ya yaşasın tomurcuk olmuş deyip yani defalarca aynı tomurcuğun defalarca işte sağdan soldan önden arkadan fotoğrafını çekip işte sosyal medyada paylaşıyoruz.
Yiğit, amacının çevresine örnek olarak Sakarya'da tropikal meyve üretimini yaygınlaştırmak olduğunu belirtti.
Benim amacım e, o anda para kazanmak değildi. E, bu tropikal meyveyi Sakarya'da yetiştirmekti benim amacım. Beni e, örnek alarak bazı büyük yetiştiricilerimiz daha büyük seralar kurarak bu meyveyi buradan e, daha e, daha iyi şekilde e, yurt dışına ihracat edebiliriz diye düşünüyorum.
Ailesinin desteğiyle üretimde hedef yükselten Zeynep Yiğit, serasını büyütüp altın çilek, avokado, kivano, Meksika domatesi gibi farklı ürünleri yetiştirmeyi planlıyor.